Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhabalar arkadaşlar, ben Berk Kurt. Arkadaşlar bugün sizlere Flash nokta e x e'de benim daha Flash'ı da aldığım daha doğrusu uygulama düzgün olarak başlatılmadı sıfır x c sıfır yedi b tarzında bir hatanın çözümünün yollarını göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle uygulamayı indirdiğinizde D L L uzantıları olan bir klasör varsa zaten otuz iki bit ve altmış dört bit olarak ikiye ayrılıyordu. x seksen altı olan otuz iki bittir, x altmış dört olan altmış dört biti ifade ediyor arkadaşlar. İndirdiğinizde böyle bir klasör varsa siz altmış dört biti denediğiniz ve bu hatayı verdiyse bir de diğer D L L uzantısını deneyin arkadaşlar. Ben şimdi örneğin deniyorum. Şunu buraya attığım zaman program çalışacaktır. Bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar program açılması çalışıyor ve başlatılıyor. Yüklemesini de yapıyor. Bunu geçtim arkadaşlar. Başka bir yöntem olarak sizlere ne öne-, önerebilirim? Ee, sizlere de şu dosyayı paylaşırım. Şunu açalım ve Berk Kurt adlı bir dosyamız var. Bir saniye, şu gördüğünüz gibi uygulama sorunsuz bir şekilde açılıyor bendeki. Sizde hangi uygulama olursa olsun bu şekilde bunu deneyin. Ee, arkadaşlar otomatik kurulum olan kısma girin. Otomatik olan kurulum kısmı olan kısma girdikten sonra konuşamadım. Ee, otuz iki bit ise işletim sisteminiz otuz iki biti, altmış dört bit ise işletim sisteminiz altmış dört bitin kurulumunu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Benim altmış dört bit bir işletim sistemim olduğu için altmış dört bit kısmına gireceğim. Bu kısma girdikten sonra arkadaşlar yüklemesine next diyeceksiniz. Şuradan onaylayacaksınız. Next next deyip ileri yapıca-, yaptığınız zaman arkadaşlar otomatik bir şekilde kurulumu gerçekleştirmiş olacaktır. Bu şekilde de hatayı telafi etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bir yöntem daha var. Ee, uygulamanın üzerine gelip sağ tıklayıp özellikler deyip uyumluluk kısmına geldiğiniz zaman şuradaki uyumluluk modu tikini etkinleştirin ve buradan Service Pack üç veya Windows sekizi deneyebilirsiniz. Aynı zamanda bunları tek tek deneyerek de hatanın belki bir çözüm yoluna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir hatırlatma olarak da bunu söylemek istiyorum. Ee, bilgisayarınızın güncelleştirmelerini kontrol edin. Kontrol edin. Ee, nasıl kontrol edersiniz? Ee, Windows Update yazarak şuraya. Zaten bu sizde çıkabilir. Bende şu an çıkmıyor nedense. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar ve sürücülerinizin güncelleştirilmesini de kontrol ederek bu hatanın çözümüne, e, gidebilirsiniz. E, bu bile kolay gelebilir ama aynı zamanda bilgisayarınızı tekrardan yeniden başlat yaptığınız zaman da hatanın düzelme ihtimali yüzde yirmi veya yüzde otuz kısmında olabiliyor. Bazı kullanıcılar bilgisayarı tekrar yeniden başlat yaptığında bu hatanın gittiği konusunda bize fikirler sunmuştu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben Berk Kurt. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla sorun veya sorularınız için hakkında veya yorum kısmına bırak-, yorumlarınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şu klasörün paylaşımını da o aşağıdaki hakkında kısmına paylaşacağım.